Cinleri davet etmenin şartları. Bu amelin üstadı Hakim Belinyas der ki, bu davet ilmi yüce bir ilim olup enbiyanın yoludur. Bu yüzden bu davet ilmi ulema ve fadıllarla ilgilidir. Hakim Belinyas, İskender aleyhisselamın başveziri idi. Bu davet ilminde becerikli olup tılsımat ilminde de benzeri yoktu. İskender aleyhisselamın galip kuvveti kainatı zapt edip düşmanına zafer bulduğu Hakim Belinyas'ın davet ilminde becerikli olmasından dolayı idi. Ne zaman İskender aleyhisselam bir ordu ile savaşıp aciz kalsa, Hakim Belinyas davet kuvveti ile ervahı toplar, ervah da tekvinleri toplayıp mağlup iken galip olurdu. Bir yerde define olsa, Hakim Belinyas o defineyi ervaha açtırıp İskender aleyhisselamın askerlerine ihsan ederdi. Der ki, bu davet ilminin sekiz şartı vardır. Birinci şart, hayvani olan gıdalardan yememek, kendi nefsini kendine muti etmek ve nefsine düşmanlık etmek lazımdır. Yiyeceklerin nebati olup her gün iki ekmek yersin. O da yüz dirhem olmalıdır. Daima temizlik üzere olmalı ve ibadetten geri kalmamalıdır. İkinci şart, davet ehline yedi şişe ve her şişede her günün müvekkel meleğinin ismini, şeklini, hatemini, azimetini, casusunu, tercümanını, soru ve cevabını bilmek lazımdır. Çünkü davet ehlinin bunları bilmesi şarttır. Üçüncü şart, saatlerini ve buhurlarını bilmek lazımdır. Davet ehline yedi kürsi, yedi buhurdanlık, yedi ip, yedi renk elbise, yedi odun, yedi mendil, yedi melikin isimleri ve cinni büyüklerin isimlerini bilmek lazımdır. Dördüncü şart, davet sahibi büyük bir makamda, büyük bir tepede, köşkte, akarsu kenarında, bir çeşme yanında veya bir kapı yanında olmalıdır. Davet edilen yerde yirmi dört peygamberin ismi bir kağıt veya duvar üzerinde yazılı olmalıdır. Hiç değilse Bari ismi şerifi yazılı olmalıdır.
Beşinci şart. Davet sahibinin mekanında kedi, köpek, katır, horoz, yılan ve bunlara benzer hayvanlar olmamalıdır. Çünkü ervah bunlardan incinir ve davete gelmezler. Komşulardan dahi köpek avazı işitilmemelidir. Davet edilen mekana fasitleri, beynamazları ve kadınları koymamalıdır. Mekanda ok, kılıç, tüfek ve benzeri silahlar olmamalıdır. Bunun gibi silahlardan korkarlar. Altıncı şart. Davet sahibi yolculuğa çıktığı zaman yanında yedi çeşit mendil olmalı ve yedi türlü azaim bilmelidir. Her şehre girdiği zaman orada davet yapmalıdır. Şehre gireceği zaman Ahidname-i Süleyman'ı okuyarak buhurunu yakmalıdır. Çünkü o şehrin müvekkellerini davet edip onlarla aşinalık yapmalıdır. O bölüğü kendine muti edip dost etmelidir. Her ayın başında Ahitname-i Süleyman'ı okumalı ve buhurlarını yakmalıdır. Ahitnamenin buhurları şunlardır: Ud, şeker, laden, mestaki, centiyane ve kündürdür. Bu altı adet ıtlatın üzerine dokuz defa Ahitname-i Süleyman'ı okuyup yakmalıdır. Yedinci şart. Güneş her ay yani otuz günde bir bir burca tahvil eder. Davet ehline yedi meleği davet etmek gerekir. Güneş Hamel burcuna geldiği zaman Melik Ahmer'i, Güneş Sevr burcuna geldiği zaman Melik Denheş'i, Güneş Cevza burcuna geldiği zaman Melik Meytatarun'u, Güneş Seratan burcuna geldiği zaman Melik Meymun'u, Güneş Esed burcuna geldiği zaman Melik Şemhureş'i, Güneş Sümbüle burcuna geldiği zaman Melik Seyyid'i, Güneş Mizan burcuna geldiği zaman Melik Ebi Ahnef'i, Güneş Akrep burcuna geldiği zaman Melik Ebyat'ı davet etmelidir. Bunları davet ettikten sonra beş melik daha vardır ki bunlar şeytanlar ve divler üzerine müvekkeldirler. Dört ferişte yani dört melek daha vardır ki bunlar Allah'ın yanına yakın olanlardır. Bunların büyükleri Adem aleyhisselamın Mushaf-ı Şerif'inde izah edilmiştir.
Cinnilerin melikleri çok ciddidir. Ama her bir makamda bir takım müvekkeller olup davet sahibi olan kimse o makamdaki müvekkilleri dahi davet etmelidir. İyi bilinsin ki davet sahibi o mahallin müvekkellerini davet edip ele geçiremez ise bu bapta maksat hasıl olmaz. Şehirde, köyde ve hepsinde bir müvekkel melek vardır ki cinler müvekkel meleğe mahkumdur. Bil ki cinlerin padişahı, vezirleri, kadıları, beylerbeyleri, vaizleri, hatipleri, hesap yapıcıları, müderrisleri, öğretmenleri ve casusları vardır. Bunları davet edip yanında hazır ettikten sonra o müvekkel meleği davet edersin. Müvekkel melek gelince şöyle dersin: Ey müvekkel olan melek, bana bir cin ulusu lazımdır. Ya vezirden, ya kadıdan, ya vaizden, ya müderristen, ya muhtesipten, ya şahından veya gayrısından bir müvekkel cinni istiyorum. O müvekkel olan melek talep ettiğin müvekkeli verir. Ondan sonra Ahidname-i Süleyman İbni Davud'u yedi defa okur ve okurken de buhurunu yakarsın. Daha sonra her ne dilersen hacetini istersin. Bil ki Ahidname-i Süleyman okunmaz ise davet etsen bile davete icabet etmezler ve melik olan cinni gelmez. Nitekim Ayetel Kürsi okunmayınca Müslümanların melikini davet etsen davete icabet etmez ve gelmez. Ahitname-i Süleyman okunmayan davete müvekkel olan melik gelmez. Ahitnamenin gerçeği dünyada az bulunur. Bu ahitnameyi Süleyman yıllarca dersini çekip otuz yılda bulduk ve tecrübe ettik. Allahu Teala'ya hamdolsun rast geldi. Gerektir ki cinlerden sana boyun eğmeyen ve davet sahibine zarar vermek isteyen cinniyi müvekkel olan meleğe şikayet edersin. Müvekkel melek o cinniye ceza verir. Sekizinci şart. Davet sahibi olan kimse bu ahitname-i Süleyman'ı kesinlikle bilmesi lazımdır. Ahitnamesiz davete gelmeleri kesinlikle mümkün değildir.
Ahidname-i Süleyman azim olup özellikle aziz tutmak lazımdır. Hak Sübhanehu ve Teala'nın yüce isimleri bunun içinde zikredilmiştir. Dünyada bu ahitnameye sahip olmak lazımdır. Sahip olduktan sonra gerisi kolaylıkla olur.